Antik Kapanca Limanı. Tirilye'de Roma döneminden kalan Kapanca bölgesindeki antik liman her dönemde kıyı ulaşımının en önemli stratejik odak noktası olmuştur. Roma, Bizans ve Osmanlı zamanında kullanılan liman, antik çağlarda Cenevizlilerin yöresel ürün ve tuz sevkiyatı için kullanılıyordu. Bursa'dan İstanbul'a başta soğan olmak üzere sebze ve meyve sevkiyatı için bin dokuz yüz yetmişlere kadar limanın aktif kullanımı devam etmiştir. Bu nadide güzelliğe ulaşmak maalesef çok zor. Biz buraya gelirken aracımızın hasar almasından çok korktuk çünkü traktör için bile keskin kayaların olduğu bir yolu mevcut. Ayrıca su maalesef yosunlu ve pisti. Kıyıda yüzmek için maalesef bizim tercihimiz olamadı. Fakat gidip görülmeye değer bir manzarası olduğunu söyleyebilirim. Tarihten bahsedemeyeceğim çünkü neredeyse hiçbir kalıntı yok. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenebilirseniz memnun oluruz.